Papatyaların üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımızda her zamanki gibi Tunan Boyraz, Tuana Kızıltan ve F tipi cezaevi mahkumu deneyimli <laughs> Kuzey Petek var. <laughs>
Merhabalar.
Olayla vakıf olduğu için kendisinin yorumları için, değerli yorumları için buraya çağırdım.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sorulardan devam edelim.
<laughs> Abi bugünkü konumuz Eylem Tok mevzusu ya. Timur Cihan Timur ve Eylem Tok.
Olaydan sonra ilk görüntülenmeleri havalimanında oldu.
Evet.
Ee, sonraki o fotoğraf mevzusu var işte. Orada da aslında yani bir insanın güldüğü ne kadar üzgün olduğu anlamına gelmiyor yani.
Öncelikle
Yani fotoğraf meselesi deyince ben ilk gülüşü hatırlamadım öncelikle.
evet.
Medyada tabii aynen.
New York'ta yakalanmaları yani fotoğrafa yakalanmalarını şey yap.
Evet, evet.
Tabii o da değil ama e, fotoğrafın bu kadar yayılmış olması ilk aklıma gelen mesele oldu ve buradan da Türk halkının niye yayıp yaymayacağını çok rahat seçtiğini görebiliyoruz. <laughs>
Tam bir mahkum yorum. Yani dediğim gibi bir insanın mutlu gözükmesi aslında içinde ne yaşadığı anlamına gelmez. Orada güldüğü, burada savunmuyorum tabii ki de ama
Evet, evet.
Adam öldürmüş çocuk ya.
O yani
Gülmesin ama ya.
adam adam öldür, diğerlerini de yaralı lütfen.
evet, evet çok doğru.
O A T V'lerde. <laughs> Ee,
Ya olayın temeli
olayın temeli e, ehliyeti olmayan on yedi yaşında mıydı?
aynen on yedi.
on yedi yaşındaki Timur Cihan Timur'un e, otomobille, lüks otomobiliyle tam gazeteci gibi A T V'li bir arkadaş grubuna çarpması.
Timur.
Taycan dört S sonunda kayıtlar geçsin.
Taycan dört S'e çarpması.
Evet.
E, olaydan sonra hemen annesinin Eylem Tok'un
Kendi arabasını alıp kaçması.
kendi arabasına alıp kaçması.
Evet.
Aslında babasının anlattığına göre olay şöyle başlıyor. Babası onu hastaneye götürüyor. Olaydan sonra bir yerde aracın şarjı bitiyor. Timur annesinin arabasına geçiyor ve annesi onu kaçırıyor. Babasının hiçbir şeyden haberi olmadığı düşünülüyor.
Bence babası temiz ya.
İlk,
<laughs> Bu adam o kadar şey yaptı ki.
ilk Mısır'a gidiyorlar, oradan Amerika'ya kaçıyorlar.
Evet.
Sonra New York'ta görüntülendiler işte. Bir ev kiralamışlardı on bin dolarlık aylık, bir yıllık.
Evet, lüks bir rezidansta aylık on bin dolara bir, bir yıllık peşinatla bir daire kiralamışlar.
Evet. Ehliyetsiz araç kullandın mı?
Kullandım.
Ben kullanmadım.
Sen kullandın mı?
Ben ehliyet aracı sadece ehliyet kursunda kullandım.
Sen de kullandın. Ben de kullandım. Sence doğru, sence doğru bir şey mi?
Ehliyetim hala yok. Yaşım yirmi bir.
Doğru bir şey değil. Yani şöyle yani ya evet işin temelinde yani boş bir yolda evet birinin eline de beş yüz yetmiş bir beygirlik bir araç vermek çok doğru değil.
Ya bu Türk kültüründe olan bir şey ya. Ama çocuğa da Taycan dört S vermezsin yani.
Hani bir sıfır T C motor bir Renault Clio neyine yetmiyor.
Acaba alkollü müydü?
Bilmiyorum. Ya bence aslında olayı birazcık daha böyle fitilleyen, bizi irite eden, sinirlendiren şey mesela kazadan ziyade olay yerinden kaçmaları.
Ve o fotoğraf mevzu milleti çok sinirlendirdi.
Evet, New York'taki çıkan o taksiye binerkenki o mutlu fotoğraf yani o iyice her şeyi aslında çekilmez bir duruma getirdi.
Evet.
İnsanları iyice doldurdu.
Yani olay aslında çok da büyümeyecek bir olaydı. Alt tarafı Timur birkaç sene yatıp çıkacaktı yani. Türk adaletinde böyle.
Ya belki yatmazdı bile ama şöyle bir detay daha var. Belki de bir maddenin etkisi altındadır. Belki de alkollüdür. Bunu bilemediğimiz için de şey diyemiyorum.
Evet, evet.
İadesi için
İadesi için Adalet Bakanlığı bir e, konsol Amerika'daki konsolosluğa dilekçe göndermiş. Ayrıyetten de şey için de e, geçici tutuklama kararı için de bir kağıt gönderdiklerini söylemişler yedi Mart'ta ama bugün yirmi bir Mart ve hala net bir tutuklama kararı, net bir e, bilgi yok.
aslında annesinin tamamen yaptığı oğlunu koruma içgüdüsü olabilir mi ya?
Ya biraz öyle aslında da işte doğru değil, etik değil.
Etik değil.
Evet.
Doğru kelime bu sanırım. Etik değil. Günümüz Türkiye'si bağlamında sizce konu nasıl sona erecek Kuzey Bey?
Bence konu kesinlikle kapanacak. Çocuk Amerika'da kalacak. Anne de Amerika'da kalacak. Sonrasında gündem başka şeylerle meşgul edilip bu olay unutulup gidecek.
Yani evet çünkü şu anki Türkiye standartlarında aylık on bin dolar büyük bir parayken bir yıllık peşin verebiliyorlarsa o rezidansın parasını yaşarlar orada ya.
Baba cerrah, anne yazar.
Gelmez. Aynen öyle.
Doğru. Cezai ehliyet kavramı nedir? Sana sormak lazım. yirmi bir yaşında ehliyetin yok. Bu konulara vakıfsındır.
Ben artık buna dahil değilim <laughs> galiba ya. Benim. <laughs> Ya ceza ehliyet e, on sekizden küçük oluyor değil mi yine?
Cezai ehliyet kavramı bu. Direkt ehliyetsizlik cezası değil mi?
Yok ya
Hayır öyle değil. Cezai ehliyet bir kişinin suç işledikten sonra bunu e, cezasını çekip çekmeyeceğiyle alakalı bir şey.
aynen.
Cezai ehliyeti olan kişi suçun cezasını çeker. Olmayan kişi zaten yaptığından sorumlu değildir. Bir nevi kötü ve iyi ayırt edemeyeceği için bundan sorumlu olmaz.
Aynen.
Yarı ceza ehliyet kavramı nedir?
on sekizden küçük bireylerin e, yaklaşık olarak on beş yaş olması lazımdı.
Aynen.
E, bunların yarı cezai ehliyeti var.
Üçte bir galiba yatıcı yani alacağı cezanın üçte birini alması.
Çeyrek ceza ehliyeti olsaymış.
İşte. <laughs>
yüzde otuz üç ceza ehliyeti kavramı.
Yaş aralığını söyledik zaten. on beş on sekiz aralığında. on sekizini doldurmaması lazım.
Ee, peki babaya ilerleyen dönemde bir problem olur mu sizce?
Zannetmiyorum ya. Şimdi olmadıysa bence ileride de problem çıkarmaz. Çocuk buraya gelmediği, yan yana görülmedikleri sürece. Babanın da bir mutlu fotoğrafı çıkmazsa ortaya çok problem yaşayacağını düşünmüyorum ben.
Son gelen bildirime göre Eylem Tok uzun bir e, yazıyla özür dilemiş. Ve e, özrüne şey diye başlamış. Kam <laughs> kamuoyunun dikkatine.
Vay anasını, çok üzüldüm lan.
Öncelikle yaşanan tüm bu olaylar nedeniyle ne kadar üzgün olduğum, ne kadar korktum ve paniklediğimi belirtmek istiyorum. Sonuç olarak ortada evladı var. Kazadan bahsetmek benden ve ailemden önce kazazedeler ve ailelerini daha çok üzecek ve yıpratacaktır. Ancak oğlumun bizden habersizce o gün arabam ile dışarıya çıkmasının tüm sorumluluğu benim. Bunu kabul de ediyorum. Ben bir anne olarak bu durumun yaşanmaması adına gereken tüm tedbirleri almalıydım. Bu yere kadar bir şeyiniz var mı?
Ya burada diyor ki bu olayların büyük bir çoğunluğu benim bok yemem.
Yorumunuz.
İşin <laughs> özü, yani benim hatam. Benim dikkat etmem lazımdı. Yani o zaman gelsin kendisi teslim olsun.
Aslında böyle bir açıklamadan sonra
Teslim olacağını söylemiş zaten.
Yani gelsin kendisi teslim olsun.
böyle bir açıklamadan sonra çocuk da dönebilir. Az önce baktım. Taksirle adam öldürmenin suçu. Eğer bir kişi ölmüş ve iki kişiden fazlası yaralanmışsa iki yıldan on beş yıla kadar. Yani bu çocuk on beş yıl ceza alsa ki maksimum alacağı ceza almaz. beş yılını yatacak zaten. E buradan da iyi hal indirimi desek. İyi hal indirimi yüzde yirmi yapsalar kaç ediyor?
Aynen. Bir de iyi bir avukatı varsa
Bir yıl. İyi bir avukat da var. Hadi daha da azaldı. Onun üzerine ne bileyim şartlı tahliyesi var mesela bunun. Daha da erken çıktı. Burada iki üç yıl ceza yatacak.
maksimum.
Maksimum.
Eylem Tok bu söyleminden sonra, yani insanların biraz gönlünü aldıktan sonra şöyle bir açıklama yapıyor. Ancak ne yazık ki yazılanların hepsi doğru değil. Oğlum olaydan sonra kaçmadı. Aksine olay yerine yardıma gelen insanlar birlikte o, o da yardım etti.
Görüntüler var ama.
Ki ambulans ve ekipler de çağrılmıştı. Ancak ben sonrasında çok korktum. Burada suçu artık oğlundan alma evresi.
Aynen.
Ben zaten işe sıva çektim. Daha da kötü hale gelsin. Çocuğuma bir şey olmasın, bana olsun hesabı.
Aynen.
Ee, yalan söylemem. Bir anne olarak oğlum darp edilir mi diye bir açıklama yapmış. Başına bir şey gelir mi?
Gelmesi lazım. on yedi yaşında çok da küçük değil ya.
Gelir ya, bayağı linç ederler. Zaten hiçbir şey tahammülümüz yok. Ekonomi falan derken yerler onu. <laughs> Bırakmazlar. Daha havalimanından indi gibi var ya, döverler onu.
Ne olduğunu anlayana kadar yurt dışına çıkmak istedim ve yurt dışına çıktıktan sonra boşanmış olduğum oğlum Timur'un babası Bülent ile tüm yaralıların kazayla ilgilenmesi için konuştuk. Biz yurt dışına çıkarken bir mağdurun öldüğünü dahi bilmiyorduk ki bunu öğrenince evet ne yapsak yapalım bu acı tarif edilemez ve dindirilemez diyor. Ama hemen aile ilk iletişime geçmeye çalıştık. Dümen.
Bence dümende ya. Şu anda bence Amerika'daki o rezidansında oturmuş kahvesini içerken aynen, aynen o da olabilir.
Konyakçı. <laughs>
Yalandan yazmış bir şeyler, karalamış oraya.
Timur ile şey Timur ise olayın olduğu andan itibaren her gün lütfen Türkiye'ye dönelim ve ben cezam neyse onu çekeyim. Ben bir aileyi dağıttım diye ağlıyor.
<laughs>
Bu, bu işte büyük bir dümen Timur. Bu o anca şey Taycan'ı için alıyordur bence. Nus
Taycan anneymiş ama şöyle bir detay var.
Ya almıştır onu.
Taycan şeymiş, Eylem Hanım'mış.
ya pardon pardon. Gerçi on sekizin üstünde olmadığı için kendi üzerine de olamıyor.
Belki Eylem Hanım ağlıyor olabilir.
Belki annesi almıştır ona vermiştir.
Hayır diyor ya araçla benden habersiz aldı diyor.
Evet, öykü olarak o şekilde. Yani belki de bu insanlar da gerçekten bir vicdan azabı çekiyorlar. Bunu da bilemeyiz ki. İleriki günlerde işte eğer Türkiye'ye dönmeye karar verirlerse o zaman daha da geniş bir röportajla beraber veya tabii izin alabilirsek bu konuda.
Sanmam ya.
Ee, neden olmasın?
Eylem Tok'un diğer bir dediği şey de şu. Lütfen beni de anlayın. Ben olay yerinde insanların telefonunu toplamadım. Bunlar doğru değil. Ben de bir anneyim demiş.
Bu arada ölen çocuğun annesi Eyleme bayağı bir şey
Çok çok üzgünüm. Oradaki tüm çocuklar bizim de çocuklarımız. Aynen. Kazada ölen kardeşimiz, kardeşimizin ailesi bizim de ailemiz. Biz dönüp doğru olanı yapacağız ve adalete teslim olacağız. Hem kendim adına hem de oğlum adına. Tüm kamuoyundan içtenlikle özür diliyorum. Saygılarımla Eylem Tok.
Bence büyük dümen ya. Dönmezler.
Bir şey diyeceğim. Bu iyi bir kriz yönetimi bence. Kötü bir açıklama değil.
Evet, iyi bir açıklama.
Evet.
Bence kendisi yazmamış olabilir bu açıklamayı. Birisine danışmış olabilir.
Evet.
O avukat falan olabilir ya. Evet. Bir şey yapmış olabilir.
yapmış. Hiç samimi.
Evet öyle. Öyle öyle. İçten, tam bir içtenlik yok. Bence çoğusu yalan. Geleceklerini de ben çok sanmıyorum ya. Yani Amerikan hükümeti çok uğraşmaz teslim etmekle. Bizimkiler de herhalde sınır dışı böyle aman aman bir operasyona getirmeye falan çok kalır orada ya. Gelmezler bence.
E G G plakası. Eylem.
Bir şey çıkartmaya çalıştım bir an. Peki asıl akıllardaki şu soruyu soruyorum. Kaskodan parası <laughs> alınmış mıdır?
<laughs> Bence alınmıştı.
Ne oldu? Sonuç olarak A T V'ye de çarpıyor. Bir trafik şeyi de var burada.
Evet.
Kazası da var yani.
Evet, evet.
Tamam, Timur yüzde yüz hatalı.
Bence almıştır ya.
Ama herhangi bir trafik raporu da doldurulmamıştır bence kaza raporu da.
Evet.
Ve e, kaskoyla eğer arabanın sahibi iddia ettiği gibi Eylem Tok'sa kaskoyla ilgilenecek kişi de Eylem Tok. Eylem Tok nerede? Eylem Tok Amerika'da.
A T V'ye ne oldu?
Para nerede?
Hı. Yeni bir brief geldi.
Yani ben bu olaylar neticesinde şey düşünüyorum. Eylem Tok için bir P R'da olmuş oldu. Kim Eylem Tok'u tanıyordu ki şu ana kadar?
Ya, ya kocası bayağı tanınmış bir cerrahmış.
Kocası bir biliniyormuş.
Aynen ama kadın biraz dümen ya.
Ama kendisi kadın.
O da o da.
Eylem Tok'u Amerika'ya çıkartan bir kişi tutuklanmış. Baba Bülent Cihan Timur'un da şey e, yurt dışı yasağı getirilmiş. Eylem Tok bu olaydan sonra iade dosyalarımızı ettik ve geçici tutuklanma evraklarımızı gönderdik. Bugün itibaren Amerika Birleşik Devleti Adalet Bakanlığı'ndan cevap geldi demiş. Kaza şeyde olmuş, Eyüp Sultan'da olmuş.
Aynen.
Dört kişi yaralanmış, bir kişi ölmüş. Oğuz Murat ölmüş. Hmm. <laughs> Ayşe Ceren S. Tutuklanmış. Yani genel olarak böyle. Ha baba şey e, baba Cihan Timur da şöyleymiş. Zamanında di- kara para aklama olaylarında Dilan Polat'ın ve Tayyar Giller çiftinin dosyasında yer almış.
Allah Allah.
Aynen oradaki on şüpheliden biriymiş.
Aa, paranın <laughs> geldiği yerde belli oldu.
Kanal D'nin haberlerine göre Cihan Timur'un tıpkı diğer fenomenler gibi kara para aklama ve suç örgütleriyle üye olmakla suçlanmış.
Allah Allah.
Evet. Yani böyle suçlamaları da varmış. Aslında bu nereden baksan sicili temiz mi? Baba baba iyi kıytırdı.
Baba aynen. Baba kendini iyi sürüyor yani. O işi iyi biliyor. Dilan Polat mevzusunda da çünkü tutuklama mevzusu falan yok. Güzel sıyırmış kendini. Ya işin temelinde bence şey var ya. Paran varsa her şeyi yapabilirsin gibi bir durum var.
Değil mi?
Aynen öyle. Para var, iyi bir araba. Kaza yapıyorsun, paran var, kaçıyorsun.
Ya bu konuyla da Kapitalizm ve Kültür Enstitüsü Enstitüsü'nde işlemiş olduk.
Aynen öyle aslında. Yani paran varsa istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Hiçbir problem yok. Yani bir kişiyi öldürüp dört kişiyi yaralıyorsun ama kolayca kaçıp gidebiliyorsun da.
Dakikamızı doldurduk mu acaba?
on beşinci dakika.
Bugünlük bizden bu kadar. Çayınızı içmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ehliyetsiz araç kullanmayın.